Oo.
Olamaz. Sen de nereden çıktın? Seni kayboldum duymuştum.
Alışveriş yapacağım.
Üzgünüm, bu gece kapalıyım.
Artık açıksın.
<laughs> Ha, pekala konuşalım.
Yeni oyuncaklara ihtiyacım var.
Çok hoşuna gidecek parçalar var. Bu seni sokakların en korkulan adamı yapacak, garanti ederim. Şuna baksana. Lazer hedefli, tam otomatik. Bu silah için bir de kılıf. Bak bunlar çok güzel.
Uçak kullanabilir misin?
Kuş gibi. Ama ben yerde kalmayı tercih ederim kardeşim. Sana yeni gaz bombalarından da satabilirim. Nakit mi ödeyeceksin?
Daha sonra ödeyeceğim.
Hey hey, dükkanımız şu andan itibaren kapalıdır. Teşekkür ederiz.
Bana güveneceğini biliyorsun.
Üzgünüm kardeşim, sen oyundan çıktın. Öyle adam kredi alamaz.
Sana üç tane C I A banka hesabı veririm. Malları aldığımda da sana giriş kodlarını veririm.
Bilmiyorum kardeşim. Sana baktığımda beladan başka bir şey görmüyorum. Ha. Çok da umurumda. Ben belayı severim.